yirmi altısında ne bekliyorsunuz?
Ya ben bu, bu hattı sürdüreceği kanısındayım Meral Akşener'in. Çünkü kendi partisini birazcık e, konsolide etti. Kendi partisinin artık Meral Akşener partisi haline dönüştürdü zaten bu kurultayda da.
Evet.
En temel itirazım zaten orada. Yani bu partiyi kuran Meral Akşener başta olmak üzere M H P'den neden ayrıldılar? Parti içi demokrasi işlemediği için ayrıldılar. E geldiğiniz yerde siz blok listeyi dayattınız o delegeye. Hani parti içi demokrasi?
<laughs> Artık kura poşetiyle çıktı ama <laughs> biliyorsunuz, ne yapayım artık, öyle mi diye.
Bu çok temel bir çelişki. Ha, o, hayır, o, o, orada çünkü çok temel eleştiriler var kendisine.
Hı hı.
Orada çok temel eleştiriler olduğu için o eleştirileri bertaraf etmenin en iyi yöntemi sert bir dille karşı bir taarruzdur.
Evet.
Ben hani İYİ Parti, İYİ Parti'nin çünkü Millet İttifakı'ndaki varlığı çok önemliydi. Önem kattığını da düşünüyordum.
Kesinlikle.
Bir de hani bir merkez sağda bir alan açmak istemesi İYİ Parti'nin, o da önemliydi. Çünkü niye? Bu Millet İttifakı başarılı olsaydı AK Parti'ye ömür biçecektik. AK Parti'nin boşalttığı alandan en büyük, o pastadan en büyük pay İYİ Parti'ye gelecekti. C H P'ye gitmeyecekti ki. Yani Saadet Partisi'ne, Deva'ya, Geleceğe de çok fazla gelmezdi. Ve o merkez sağ seçmenden devşirerek kendisine muhafazakar seçmen haline getirdiği AK Parti'nin seçmeni tekrar merkez sağla tanışacaktı. Bu Türkiye için çok sağlıklı bir şeydi.
Evet.
Ama bu fırsatı bu fırsatı değerlendiremedi.
Oradaki büyük bir boşluk.
Bu fırsatı nasıl değerlendirebilirdi İYİ Parti? Daha stratejik davranabilirdi. Daha böyle sektör davranmak yerine önüne bu, bu hedefi koyabilirdi.
Hı.
Hani şimdi diyorlar ya biz birilerine belediye başkanı seçmek için siyaset yapmıyoruz. E, bu sizin önünüzü açıyor ama. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden iki tane İYİ Parti milletvekili çıktı. Bir tane C H P milletvekili adayı çıkmadı bu belediyeden. Şimdi o belediye kimin önünü açıyor?
Peki yerel seçimde İstanbul, Ankara özelinde e, ne görüyorsunuz? Çünkü Turgut Altınok'un adı da geçiyor. O da aday olmak istediğini söylüyor.
Yok, ben Turgut Altınok'u Süleyman... Süleyman
Mansur Başkan aday olursa e, onun halen bir
Ya burada, burada Ankara ve İstanbul'da anahtar iki belediye başkanında. Mansur Yavaş İYİ Parti ile C H P'yi bir araya getirirse kendi adaylığı konusunda başka türlü aday olacağını zannetmiyorum. Geçen sefer de çok.
sanki bir İYİ Parti'de bir görüşme yaptı orada, acaba bir nabız tuttu mu Mansur Başkan diye de düşünmedim değil.
Ya Mansur Yavaş çok böyle şey değil. Ne, ne demek lazım oraya?
Diplomasi yapan biri değil galiba.
Ya böyle bir böyle birisi değil. Yani gidip oraya onunla kulis yapayım, bununla kulis yapayım da adaylığımı kurtarayım modunda birisi değil.
Ha yok. Değil, değil.
<laughs> Yani hayli düz.
<laughs> Olduğu gibi neyse o yani.
Ee, neyse o. Şimdi e, İYİ Parti ile C H P adaylık konusunda Mansur Yavaş'ın girişimiyle olur. Başka türlü olmaz. Geçen sefer de Mansur Yavaş C H P'den aday olmayı kendi istedi.
Evet evet. Tabii.
İYİ Parti'den, çünkü Kemal Kılıçdaroğlu İYİ Parti'den lütfen aday olun dedi. Adaylıktan vazgeçti. Zor ikna edildi.
Hmm.
İki tane çok haklı temel gerekçesi vardı. Bir tanesi şuydu. M H P'den daha önce aday oldum. Daha sonra C H P'den oldum. Şimdi İYİ Parti'den olursam politik olarak bana yakışmaz.
Aynen, evet, evet.
Sürekli her seçimde bir partinin kapısına giden siyasetçi olurum dedi. Yani bunu kendime yakıştırmam dedi.
<laughs> Daldan dala gibi olacak diyor.
Tabii yani ikincisi de şeydi.
C H P'nin yüzde otuz oyu var, İYİ Parti'nin yüzde on oyu var. yüzde onu ben yüzde otuza taşırım ama yüzde otuzu yüzde ona taşıyamam dedi. Yani bu, bu, bu temel bir e, stratejik siyasi yaklaşımdı. Bu nedenle C H P'ye girdi ve taşıdı tabii ki.
Taşıdı da.
Yani yüzde üçlük bir farkla kazandı. Ee, şimdi Ankara'da e, Mansur Yavaş, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu devreye girip bu iki partinin ortak adayı olarak ortaya çıkarlarsa bu da yetmiyor biraz önceki denklem için.
Evet.
Muhafazakarların çok ciddi bir aday çıkarması lazım Ankara'da ve İstanbul'da ve e, H D P'nin de aday çıkarmaması lazım. <laughs> Ve bunlar, bunları bu e, denklemi daha önce Kılıçdaroğlu öyle ya da böyle kurdu.
Hmm, şimdi ne olacak?
O denklemi kurucusu Kılıçdaroğlu.
Yine kurulma ihtimali var mı bu denklemin? Öyle ya da böyle. Bu kadar açıkla.
Siyasette, siyasette bitmez ama yani bu İYİ Parti'nin bu sekter tavrı aşındırır orayı. Yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu yarın çıksa Meral Akşener'den önce on bir belediye başkanımızdan biz de memnunuz, yönettiği kentteki seçmen de memnun, adayımızdır diye açıklasa burada İYİ Parti pozisyon almakta sıkıntı çeker.
Hmm, hmm.
Kendisi bir aday çıkarsa ne olur? Şu olur. Kendisinin hani mevcut seçim sonuçları üzerinden konuşuyorum. Herhangi bir yerde kazanma ihtimali yok. Ee, kendi kazanamaz ama C H P'ye kaybettirir.
Peki şöyle de bir şey görüyor musunuz abi? Yani mesela H D P söz konusu olunca mesela H D P Pervin Buldan çıkıp biz her yerden e, kendi adayımızı göstereceğiz, böyle bir eğilimimiz var dediği zaman hiç o kadar yoğun bir tepki çıkmıyor. E, kimse hani kaybettireceksiniz muhalefete vesaire demiyor. Yani bu denklemin içerisinde çünkü H D P'nin de önemli bir rolü var. Ama İYİ Parti'den böyle bir ses yükselince birdenbire çok sert de sözler duyuyoruz. İşte sağcılar böyle, şu böyle, o böyle diye. Ya burada da bir kendine demokratlık durumu var gibi görünmüyor mu?
Yok yok, kendine demokratlık.
Nedir?
Abi Türkiye çünkü bu denklemleri kurmak zorundasınız. Siz demokrasi inşa edecekseniz bu dönem kimlikler üzerinde.
Yani H D P'ye biraz daha kontrollü bir hal mi var?
Ama H D P bu ittifakın bir bileşeni değil. Yani Millet İttifakı adına eleştiriler yapılıyor. Ee,
Bunu da hani kamu kamu ne diyelim kanaat önderi olanlar, işte kimi gazeteciler özellikle hani üç altı Mart arasında da böyle çok <laughs> hani fazlasıyla linç tayfa olanlardan bahsediyorum özellikle onlardan.
ama insanların böyle bir beklentiler var.
<laughs>
Yani H D P'den beklentisi olan zaten o taban. O taban bile beklentilerini bir köşeye bırakarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarmadılar yani.
Hı. Stratejik oy veriyorlar çünkü H D P.
Stratejik oy yani e, Ankara'da Mansur Yavaş'a oy verdiler örneğin. Herkes diyor Mansur Yavaş aday olur da oy verirler miydi, vermezler miydi çok emin değilim ama verdiler yani, oy verdiler. Çünkü e, bakın Türkiye'nin en bilinçli seçmen kitlesi, işte ben H D P seçmeni olarak, çünkü sadece Kürtler yok içinde, H D P seçmeni olarak tarif ettiğim seçmendir.
Ankara'da verdi tabii. Evet.
iki bin on bir yılında baraj sorunları olduğu için bağımsız adaylar girdiler. İplerle, hangi bağımsız adaya ipin uzunluğuna göre seçim pusulasındaki yere mührü bastılar, sekiz milletvekili taşıdılar.
Evet, evet. Oraya.
yirmi bir milletvekili seçtiler bu yöntemle. Böyle bilinçli, organize olma yeteneği olan, bir de yani sadece ip meselesi değil, mahalle mahalle örgütlendiler.
Doğru. Değil.
Yani senin otuz santimlik ipin benimki otuz beş santimlik falan.
Evet.
Herkesin kime oy vereceği belli oldu. Böyle organize olma yeteneği olan bilinç düzeyde yüksek bir seçmen kitlesinden söz ediyoruz. Hani böyle bugün örneğin bir liderlik eksikliği olduğu için söylüyorum. İstanbul örneğin yerel seçimlere dönelim.
Hı.
Abdullah Öcalan'ı ileriye sürdü iktidar.
Tabii.
Ve Abdullah Öcalan o tabanda neye tekabül ettiğini herkes bilir.
Mektubu okundu vesaire.
E, İtibar etmediler ona.
Doğru.
Onun söylediklerini dikkate almadılar. Normalde biliyorsun yani oradaki ruh halde çok sağlıklı değil. Adam için kendini yakanlar var.
Evet.
Buna rağmen oy vermediler. Onun işaret ettiği yere, iktidara, iktidar bloğuna <laughs> neyse. Böyle bir kitleden söz ediyoruz. Şimdi bunlar seçim sürecine girildiği zaman kendileri derlerini toparlanırlar. Belki hani aynı iki bin on dokuzda olduğu gibi doğrudan temas kurmadan bir pozisyon alabilirler.
Hı hı.
Çünkü bu ittifak oluştururken siz H D P'yi bir şekilde yörüngede tutmak zorundasınız. Bu seçimler de böyleydi.
H D P'de şimdi diyor ki, Saruhan Bey yine burada da söyledi, öyle arka kapı diplomasisi falan değil. E, hani arka kapıyı kapattık deyince ben de sordum. Daha önce açıldığı oldu mu o zaman? <laughs> Şimdi öyle ya, protokol protokol bu konuşuyor. Var mı gizli bir şey dedim. Hayır canım yok diyor, orası ayrı ama arka kapıdan değil, her şey şeffaf.
Ya bu şimdi
Bizimle görüşen de görüştüğünü belirtsin, biz de belirtelim diyor. Yani durum bu.
şimdi yani iktidar bunu bunu iyi kurguluyor. Bunu, bunu da birazcık İYİ Parti de birazcık hassasiyet gösteriyor.
Acayip.
Yumuşak karnı burası onu keşfettiği için.
Evet, evet.
Yani parlamento çatısı altında anayasa değişikliği konusunda sen H D P'yi meşru hale getirdin. Kapısına gittin bakanınla, grup başkan vekiline, genel başkan yardımcısına.
Tabii.
Ama ondan sonra buradan kim görüşürse görüşsün H D P ile bir anda bölücü, terörist haline getiriyorsun. Hemen yaptalıyorsun. Buna buna bu buna takılmamak lazım. Bunu aşmak lazım. Sonuç itibariyle H D P P K K'ya rağmen sivil siyaseti, bak P K K'ya rağmen özellikle kullanıyorum, abartılı bir cümle değil. Sivil siyaseti zorlayan bir meşru parti. Yani zorluyor orayı yani. Yoksa üç beş kere protesto ederdi. Yerel seçimler oluyor, belediye başkanları seçiliyor. Üç gün sonra işte Süleyman Soylu söyledi. Cumhurbaşkanımız talimat verdi, hemen anında yaptım.
Beni, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz diyerek söylüyor.
İki göz. Hemen yani şimdi böyle bir ortamda bile hala yerel seçimleri zorluyorlar. Bakın protesto etmiyorlar.
Evet. Peki bu kongresinde mesela Yeşil Sol Parti ve H D P kongrelerini yaptıktan sonra işte bir isim belki bir arada H D P'nin de bu anlamda birikimini taşıyacağız vesaire demişti e, Mithat Sancar.
Kayyum atı.
O dediğiniz e, e, ne diyelim hareketin ya da eğilimin daha baskın olma ihtimali var mı sizce?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hmm.
Yani ora, orası da çok karışık. Orada bir bütün homojen bir yapı değil çünkü.
Değil, değil evet.
Yani milletvekili listelerinde de görüyoruz. Bir de partinin hamlelerinde görüyoruz.
Hangisi daha ağır basar acaba?
O değişiyor bazen. Yani konjonktüre göre de değişiyor.
Şimdi görmek, öngörmek pek mümkün değil.
E, mümkün değil çünkü üstünde hem örgütün baskısı var hem devletin baskısı var. Yani iki arada kalmış bir siyasi hareketten söz ediyoruz. Yani işte bugün gene P K K'nın üst düzey bir adamı, kim, Duran Kalkan galiba, havuz medyasında manşet yapmışlar.
Hmm.
<laughs> Yani örgüt propagandası örgüt propagandası yapmakla eşdeğer.
İşte Akbelen'deki insanlar için.
Yani burada söylesek muhtemelen ben ertesi gün şeyim.
Tabii.
E...
Program durdurma cezası.
Tabii tabii.
<laughs> Siz de gözaltı. <laughs> Öyle gider yani bu iş.
Hepsi hepsi. E, şimdi Böyle bir baskının altında olan siyasi yapı çok sağlıklı işlemez. İşlemesi de çok e, hani nereden bekleyeceksin? Çünkü Anayasa Mahkemesi de bir kapatma davası açmış vaziyette H D P'nin üstüne.
Evet.
Siyaset yapma alanını durmadan daraltıyorlar.
Hmm.
O nedenle kendi derdini bırakıp da hani Türkiye'nin genel dergisi ya da büyük siyasetle bir e, orada da bir etkin e, şey alayım deme ihtimalini ben çok görmüyorum. Çünkü lidersiz bırakıldı. Yani Selahattin Demirtaş oranın öyle ya da böyle bir e, lideri, lideri, lideriymiş yani öyle gözüküyor.
Evet, evet. Evet.
Başında olsaydı bugün onu tartışmazdık örneğin.
Tabii.
Yani Selahattin Demirtaş çok rahat bir şekilde H D P'yi senin benim ya itiraz edeceğim ya da onaylayabileceğim bir çizgiye oturtabilirdi. Yani ama bilirdik yani H D P'nin çizgisi budur diyebilirdik yani. En azından e, bir iradesi olurdu.
Evet, evet.
Parti olarak bir iradesi olurdu.
Yani belki de o çizgiyi e, amaçladığı için ya da o çizgi olmasın diye bugün böyle bir şey, böyle bir durumda.
Tabii.
Ve işte mektuplarım yollanıyorum, bana teşekkür ediliyor ya da sesim bana geri dönüyor diyecek kadar da bir serzenişi de var.
Başka ne olabilir? <laughs> Yani bir taraftan şimdi Öcalan tecritte, bir taraftan bakıyorsun Selahattin Demirtaş durmadan mesajlar yayınlıyordu. Bunların hepsi bir kurgu. Yani birine izin veren öbürüne niye izin vermiyor?
Hmm.
Yani Erdoğan'dan şu cümleyi duyduk. İmralı'daki, Edirne'deki hesap soracak cümlesini <laughs> duyduk yani.
Evet, bu cümle varken ortada değil mi?
Yani kendileri istedikleri zaman siyasetin öznesi haline getirebiliyorlar bunları. O zaman meşru, doğru ama siz yaptığınız zaman yanlış ve suç.
Evet. Beş dakikam kaldı. Yani iş yine döner dolaşır. <laughs> C H P'deki değişim tartışmasına gelir ama sanki iki ay önceki kadar yoğun değil mi acaba?
Yok, yok değil, değil, değil.
Ve bir sönümlenme mi var orada? Biraz orada gördüğünüz nedir?
Ya bu, bu C H P, C H P bu tartışmalara çok alışkın bir parti. Hatta e, bünye çok alıştığı için olmadığı zaman <laughs> sıkıntı, ateş çıkıyor.
Hmm. <laughs> Çok güzel.
<laughs> e, ama bu seferki çok farklı. Yani eskiden parti içi muhalefet organize olurdu, örgütlenirlerdi.
Evet.
Mahalle delege seçimlerinden ilçe kongrelerine, il kongrelerine kadar aday çıkarırlardı ve kurultay zeminine böyle gelirlerdi. E şimdi öyle yok. Yani Ekrem İmamoğlu bir siyasi figür olarak ortaya çıkıyor. Ben değişim istiyorum diyor. Onun da altını doldurmakta sıkıntı çekiyor. Bir siyasetsizlik var orada yani. Bunu söylediğim zaman bazen kızıyorlar ama bir daha kızsınlar, bir daha kızdırayım onları.
<laughs> Kızınca daha iyi olur belki.
E ya gördüğüm, gördüğüm Ekrem İmamoğlu siyaset yapmıyor, P R yapıyor.
Çünkü değişimin altını dolduran bir şey görmedik ki şu ana kadar.
Siyasetsizlik hakim. Yok yani, yani değişimle ilgili bir manifesto olduğunu söylediğim bir durum tespit raporu yayınlıyorsun.
Böyle bir eleştiri de var.
Bunu yap, yayınladığın gazete bile politik bir gazete değil.
Evet. Evet.
Yani C H P seçmenine o gazeteyle ulaşamazsın sen.
Evet, niye onu tercih ettiler diye de düşünüyorum.
E bunların hepsi işte bir siyasetsizliğe hükmediyor.
Evet.
Yani değişim, yenileşme, e, Zoom toplantısında gördük ki o hani bugüne kadar bu partinin yönetiminde sorumluluk almış, yetki almış, görev almış isimlerle siz değişim yapmak istiyorsunuz. Bir de değişim her zaman olumlu olmaz.
Hmm.
Değişen her şey iyi olacak diye bir şey olmaz. Yeni olan her şey iyi olacak diye bir şey olmaz. Bakın broşürü keşke getirseydim. iki bin sekiz, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Deniz Baykal, C H P'nin genel başkanı, broşürde e, müthiş e, sloganlar var. Yeni sol, yeni C H P. Yani C H P yenileşecek diyor kurultay toplantısında da ve e, C H P'yi tanımlarken değişimin gücü diyor.
Yani değişimle yeni o zaman da hakim.
Evet.
Yani bu kavramlar o kurultayın ana kavramları. Yani o kurultay bunun üzerinden gitti. Deniz Baykal'da konuşan herkes de yeni C H P'den, değişimden söz ettiler. bin dokuz yüz doksan sekizde ezici üstünlükle e, o kurultaydan galip çıktı e, Deniz Baykal. Yani değişimi sağladı. C H P'yi yeni C H P haline dönüştürdü. Bir yıl sonra yapılan seçimlerde baraj altı kaldı.
Ya.
Yani C H P'nin tarihi bunlarla dolu. C H P'de böyle hani bugün yeni bir şey aramanın anlamı yok. Bu tüzük de değişti. Bu programda değişti. Genel başkan da değişti. Parti yönetimleri de değişti. Ama C H P'de hiçbir şey değişmedi.
Yine değişecek.
Değiş, değişmez.
Tüzük de değişecek, program da değişecek ama yine tartışmalar illaki
Değişmez. Değişmez. Hayır, tüzükte programlar, yazılı metinler kimse bunları uygulamıyor.
hmm. Fıtratında var partinin zaten böyle bir tartışmaların olması.
Ya, hepsinde var. Hepsinde. Bugün AK Parti'nin programını e, şurada yüksek sesle okusanız ertesi gün aklınıza soruşturma açabilirler.
Aa,
<laughs> Ben bunların hepsini yazdığım için söylüyorum. <laughs> Çünkü o programı yapan insanların hiçbiri partide değil. Bir tek Ömer Çelik var.
artık değil. Tabii.
Hüseyin Çelik örneğin o partinin omurgasını oluşturan isimdir. Parti programına bugün sahip çıktığı zaman ona diyorlar ki sen muhalefet ediyorsun. Hayır, parti programını dillendiriyor.
Ya, ya tabii değil mi?
Çünkü kendisi yazdı. Altında imzası var onun ve e, şimdi parti çatısı altında, hani çatısı altında sayılır. Yani hala AK Parti'nin işte bir yere gitmiş değil ama tek onunla işte Ömer Çelik kaldı. Şimdi parti programlar ve tüzükler böyle bir şeydir. Yani onun yazılı metinler çok fazla partilerin rotasını belirlemezler. Orada birazcık daha kadrolarla ilgilidir bu iş.
Hı.
Şimdi burada ne olur? Ee, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına bir aday çıkacağı kanısında değilim ama çarşaf listeyle giderlerse parti yönetimi Kemal Kılıçdaroğlu'nun istemediği insanlardan oluşur.
Evet. Hı.
Bu da partide bir sorun yaratır mı? Bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu listesinde olmayan insanlarla bu partiyi yönetmeye çalıştı.
Ç- yakın da çalıştı yani.
Yakında çalıştı.
Tabii.
Yani hiçbirini dışlamadı.
Tabii.
Ama iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bu, bu büyük bir tartışma.
<laughs> O da Deniz Derya.
<laughs> Deniz daha tabii yani.
Vallahi bir başlasak C H P'yi konuşmak zaten o saatler alabilir bir yandan.
<laughs> Saat, tabii tabii saatler alabilir yani.
Ama bir yandan da bu memlekette bir gazeteci olmaktan da bir, bir tarafımda mutluluk oluyor. Çünkü mutluluk hissediyor.
Malzeme çok.
Çünkü malzeme çok. Her şeyi konuşabiliriz. Bakın elli dakika yetmiyor mesela.
Ben uzun yıllar C H P'yi de S H P'yi de izledim. Hatta S H P C H P bütünleşme kurultayı on sekiz Şubat'ta yapılmıştı yaş günüm. O zaman da <laughs> izlemiştim yani.
Oo. <laughs>
Doğum günümü orada kitlesel kutlamıştım. <laughs> bu, bu, bu tartışmaların hepsine vakıfım ben.
İyiymiş.
Yani bugün C H P'nin hani bir seçimler döneminde birazcık daha farklı söylemi itibariyle sanki politik hat değiştirmiş, yörünge değiştirmiş gibi izlenim görüyor ama C H P'nin hattını değiştiremezsiniz. Mümkün değil buna.
Hmm.
Yani o delege izin vermez buna.
Evet, ama anlıyorum ki yarını anlayabilmek için ya da bugün yaşananları anlamak için geçmişe de bakmak gerekiyor bir yandan.
Düne bakmak lazım. Tabii. Ya C H P tarihi Türkiye'yi çok iyi özetliyor. C H P tarihini ben herkesin okumasını istiyorum.
Evet.
Ben çünkü yazılarımda hep tarihsel bir bağ kurmaya çalışıyorum.
Evet.
Girdiğim zaman oradan çıkamıyorum.
Bu aralar kısa dalgada görüyoruz yazılarınızı.
Her türlü tabii pazar günleri yazıyorum.
Pazar günleri e, takip ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz Sedat abi, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha çok konuşacak şey de var ama önümüzdeki günleri o zaman randevulaşmış olalım. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Eksik olmayınız.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Efendim Gündem Özel'in bu bölümünü noktalıyoruz. Birazdan yine bir başka konuğumuzla ekonomiyi konuşacağız Sayın Alaaddin Aktaş'la. Bizden ayrılmayın.